3 ay evvel tüm sivil toplum örgütlerini gezdim, kanaat önderlerini gezdim. Bu memlekette bir ihtiyaç var mı? Milletvekilliği aday adaylığı için, aday olmam için sürecin doğru yönetilmesi ve krizin yönetilmesi açısından ilimizde bize bir ihtiyaç var mı? Tüm yaptığım yoğun temaslarda toplam 283 kişiyle bir diyalog ve iletişim kurdum. Ortak anlayış, ortak dil yeniden meclisin kürsüsünü sallayacak, sorunlarımızı yerelden merkeze taşıyacak yeni bir anlayışa, yeni bir siyasete, yeni bir jargona ihtiyaç var dediler. Halkıma olan bu topraklara, bu coğrafyaya çocukluğumdan beri olan sorumluluklarımı yerine getirmek için aday aday oldum. Sorunları biliyorum. Çözümlerini ortaklaştıracağız. Beraber yapacağız. Birlikte yapacağız. Birlikte kazanacağız. Türkiye'de tabular yıkılıyor. Türkiye'de bu kadar sıkıntılı, sorunlu, kaosun yaşandığı bir merkezde bir Alevi vatandaş, Dersimli, Tunceli Sayın Cumhurbaşkanım aday yapılmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında halkımızla beraber Tunceli tarihinde alınmayan oy alacağız. Tüm demokratlara, yurtseverlere, sosyalistlere, solculara, aydınlara, bu memlekette yaşayan herkese çağrı yapıyorum. Genel Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanı adayınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında birleşelim, saf tutalım. Bunların çözümü noktasında beraber ortaklaştırdığımız ortak akıl, özgürlükçü bir anlayışla burada bir ofis kuracağım. Bu ofis, bu coğrafyada yaşayan herkesin, herkesin ofisi olacak, herkesin de milletvekili olacağım. Dolayısıyla biliyorsunuz, tarihi bir şanssızlık yaşadık ve gereksizlik yaşadık. Bir milletvekiline düşürdük ilimizi. Herkesin milletvekili olacağım. Herkesin sorunlarını tartışacağım. Herkesin sorununu meclise götüreceğim. Bunu böyle bilesiniz. Kadınlarla ilgili de birkaç şey söylemek isterim. Biz bu coğrafyanın insanları olarak her zaman kadının eşit, özgür, adil yaşamasını isteyen bir inanç topluluğuyuz, bir halkız.
Dolayısıyla da özellikle ekonomik bunalımın yarattığı sorunlar, sıkıntılar, kaygılar, yuvaların dağılması ve bunun yanında şiddetin geliştirdiği sürecin altyapısı olarak bu sorunların giderilmesi ve kadına karşı şiddeti önlemek için elimde geleni yapacağım. Tekrar kadın arkadaşlara söz veriyorum, İstanbul Sözleşmesi'ne geri döneceğiz. Bunun için o kürsüde söylemem gereken her şeyi yapacağım. Seçilmişler, belediye başkanları, atanmışlar, ilin muhtarları kim seçilmişse ve bizler tüm siyasi partileri ayırmadan yeni bir kalkınma hamlesi yaratacağız. Örneğin Mazgirt ilçesi ise orada bir kalkınma komitesi kuracağız. Atanmışlarla, seçilmişlerle herkesi, tüm siyasi partileri, HDP'den AK Parti'ye, tüm sivil toplum örgütlerimizi, Dersim Dernekler Federasyonu'ndan SMF'ye, SMF'den Munzur Çevre Derneği'ne kadar herkes bunların içinde olacak. Bunu böyle bilinmesi gerekiyor. Artık üniversitelere kayyum atanmamalı. Bu atanırsa da benim görevim sizin adınıza mevcut mücadeleleri sürdürmektir. Bu haksızlıkları gidermektir. KYK'dan atılan üniversite öğretim görevlilerine tüm mağduriyet haklarının ödenmesi ve bu noktada onların yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Kesinlikle kayyumcu bir zihniyetten yana değilim. Tüm seçimle gelen seçimle gitmelidir. Hepimiz kayyumlara karşı olmalıyız. KYK'da mağdur olanları görevlerine çağırmalıyız ve bunun için elimizde geleni yapacağız. Kürt sorununun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözümü için elimde gelen her türlü çabayı, emeği sarf edeceğim. Coğrafyada kayyumlar atandı. Bu haksızlıkları gidereceğiz. Bu mağduriyetleri bizim iktidarımızda gidereceğiz. Tarafsız yargı istiyoruz. Mağdur olan arkadaşlarımızı, Gazi eylemcilerini, Gezi eylemcilerini, Selahattin Demirtaşları, bu ülkede mağdur edilen gazetecileri hepsinin yanında olacağız. Biz de Edirne Kapısı'na gideceğiz. Hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. 12 Eylül'den sonra ciddi mağduriyetler yaşadık. Daha evvelinden de yaşadık. Biz bu coğrafyadaki halkımızla da helalleşeceğiz. Biz Roboski'yle de helalleşeceğiz. Biz Denizlerle de helalleşeceğiz. Biz işkencede katledilenlerle de ailelerle de helalleşeceğiz. Memleket isterim. Gök mavi, dağ yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde nefret.